Hepinize sevgiler arkadaşlar. 27 Eylül haftası terazi ve yükselen terazi burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Bir kere öncelikle geçtiğimiz hafta Balık burcunda bir dolunay yaşadık arkadaşlar. Bu dolunayın ana teması bizde bağımlılık yaratan ve bizi aşağıya çeken, ruhumuzu emen her türlü kişi, konu, olay, sağlık sorunu, bunlardan kurtulmak ve manevi anlamda arzu ettiğimiz, istediğimiz huzuru bulabilmek temasını içeriyor. Dolayısıyla aslında güzel bir dolunaydı. Bu hafta da yani 27 Eylül haftasında da bu enerjinin aktif durumda olduğunu söyleyebilirim. Sizin adınıza özellikle fiziksel bir takım rahatsızlıklar varsa veya bu bağımlılıklar nispeten daha kötü alışkanlıklarla alakalıysa onların mesela bu haftada sona ermesiyle ilgili güçlü destekler alabileceksiniz gibi duruyor. Diğer taraftan iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişilerle ilgili üzerinde çalıştığınız iş ve projeleri sonlandırmak ve hani uzun süredir belki efor sarf ettiğiniz konuları finalize etmekle ilgili olarak da güzel bir zaman içinde olduğunuzu hatırlatayım. Pazartesi günü retro başlıyor. Merkür Retrosu arkadaşlar ve 18 Ekim'e kadar da sürecek Merkür Retrosu. Merkür Retrosu en basit anlatımıyla iletişim kazaları anlamına geliyor. Çünkü Merkür iletişim gezegeni, zihnimizdeki, aklımızdakileri kelimelere dökmek ve karşımızdakilere ifade etmek üzerine kurulu. Retro olduğu zamanlarda bunu yapmakta bazı sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Kendimizi ifade edemiyoruz, karşımızdakini tam olarak anlayamıyoruz, o bize kendini ifade edemiyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Terazi burcunda gerçekleşecek bu retro, dolayısıyla aslında sizin burcunuzda gerçekleşecek. Sizin adınıza yaşam ideali veya hedefleri olarak görmüş olduğunuz her türlü iş ve projeye başlamakla ilgili bir takım sıkıntı ve sorunlar gündeme gelebilir. 18 Ekim'e kadar yeni başlangıçlar yapma konusu sizin için biraz daha beklemede kalmalı diyebilirim aslında. Burası daha ziyade retro olduğu için Merkür, daha önceden çözmemiz ve halletmemiz gereken kendi hayatımız veya geleceğimizle alakalı olan konularda ama tam olarak çözüme kavuşturamadığımız sıkıntı ve sorunları bulmak, tespit etmek veya onların kendini göstermesi sayesinde bu meseleyi artık çözüme kavuşturmak yönünde etkileri beraberinde getirecektir. Bunun yanı sıra ikili ilişkiler, evlilik konuları, aşk konuları bu süreçte biraz sürümcemede kalabilir. İşte eski sevgililerin tekrar peyda olması, ortaya çıkması gibi konular yaşayabilirsiniz. Elektroniklerin bozulması, internet, dijitalle alakalı konularda bir takım sıkıntılar, sorunlar, aletlerin bozulması gibi gündemlerde yine 18 Ekim'e kadar gündemimizde olacak diyebilirim. Diğer taraftan Venüs'ün bu hafta güzel etkileşimleri var. Biraz aktif rolde Venüs ki önemli çünkü Terazi burcunda yöneten gezegen Venüs. Öncelikle hafta ortasında Neptün'le, hafta sonunda da Plüton'la pozitif etkileşimi var. Bu durum daha ziyade tabii Venüs de Akrep Burcu'nda olduğu için sizin finansal kazançlarınızla alakalı olan bir yerde parasal anlamda beklediğiniz güzel haberleri almak yönünde etki edebilir. Bu konu işinizle alakalı olabilir veya emlak, gayrimenkul alım satım, miras, kira gelirleriyle alakalı olabilir. Buralarda Venüs'ün pozitif etkileşimlerde bulunuyor olması gerçekten size parasal anlamda yüzünüzü güldürecek haberler verebilir.
Ancak gene Cuma günü Venüs'ün Jüpiter stresli etkileşimi var. Jüpiter de Kova burcunda. Burası daha ziyade çocuklarla alakalı olan konular, hobileriniz, aşkla alakalı gündemler, hayattan zevk aldığınızı ifade eden alanları da ifade ediyor. Borsa, yatırım, finans konuları da var bu işin içerisinde. İkisi arasındaki stres para kaybı anlamına da gelebilir veya hani harcamalarda aşırı bonkör davranmak, hani kontrolü kaybetmek, biraz lükse varacak harcamalar, hani parayı harcarken ulan cebimde ne kadar vardı diye düşünmek yerine biraz daha böyle o onu da alayım bunu da alayım gibi böyle kontrolsüzlükleri ifade edebilir. Dolayısıyla hani parasal anlamda gerçekten kazançlı olabilecek bir hafta bir anda Venüs-Jüpiter stresli etkileşimiyle bir anda kayba da dönüşebilir. Bunu iyi dengelemeye çalışmanızda fayda var. Perşembe günü güzel bir gün. Güneş'in Satürn pozitif etkileşimi var. Güneş Terazi burcunda, sizin burcunuzda. Dolayısıyla hani güçlü yatırımlar yapmak, hobi olarak gördüğünüz şeyleri parlatmak, istikrarlı ve sürekliliği olabilecek bir hale dönüştürebilmek. Aşk konusunda güzel destekleyici etkiler ortaya çıkabilir. Burada çocuk sahibiyseniz çocuğunuzun eğitimi geleceğiyle alakalı olan konularda güzel haberler alabilirsiniz. Ama buralar tabii ki yeni başlangıçlar, sıfırdan ortaya bir şey koymakla ilgili bir takım içeriklere sahipse gene Merkür Retrosu'nun bitmesini beklememizde fayda olacaktır arkadaşlar. Hafta sonuna geldiğim zaman 1, 2, 3 Ekim tarihleri önemli. Burada Mars'ın ve Güneş'in Şiron karşıtlığında olduğunu söyleyebilirim. Şiron Koç burcunda şu anda hani yaralandığımız, yara aldığımız, şifaya ihtiyaç duyduğumuz konuları gösterir. Koç burcu sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen alanda. Dolayısıyla hem Güneş'in hem Mars'ın bu karşıtlıkta yer alması ilişkilerde bir zedelenmeye, bir yaralanmaya veya hani bir takım sıkıntılara yol açabilir. Diğer taraftan fiziksel olarak da hani bir takım bayağı anladığımız hani yaralanmalara karşı da dikkatli olmamız gerekiyor. Hastalıklara ve yaralanmalara karşı. Vücudumuzu belki biraz daha güçlü tutmak isteyebiliriz. Bu hafta, özellikle hafta sonu süreci için söylüyorum bunları. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili terazi burçları.